A T C Ateş olarak her sene yeniliklere devam ediyoruz. Bu sene de endüstriyel firmalarımızın büyük problemlerinden biri olan personel eğitimleri, uygulamalı eğitimler ve mühendislik hizmetleri amacıyla Endüstri dört sıfır aracımızı yaptık. Bu araçla güncel, yeni teknolojilerle dolu tüm hidrolik, rulman, mekatronik ve tüm endüstriyel ürünlerin içinde barındıran ve sürekli ürünlerin güncellenmesiyle içini yenilediğimiz Endüstri dört sıfır aracımız. Bu aracımızla sizlere daha yakın olmak, sizlerin kendi işletmelerinde çalışan personellere eğitim vermek, uygulama yapmak ve tüm güncel ürünleri tanıtmak amacıyla bu aracımızla sizlerin yanınızdayız.